Köpek saldırılar arttı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl bir bilgi vermek istersiniz?
Son günlerde yaşanan köpek saldırılarıyla ilgili e, düşüncelerimiz şu şekilde. Bulunduğu alanı içgüdüsel olarak e, sahiplenen hayvanlar. E, köpekler bir alanda bulunduğu zaman bulunduğu ortamı sahiplenirler. Siz o alandan geçtiğiniz zaman ya da orada olduğunuz zaman sizi tehdit olarak algılayabilir. Daha çok ne şekilde sizi tehdit olarak algılayabilir? Bir sırt çantası varsa yanınızda ya da elinizde herhangi bir şey varsa poşet tarzı, köpek bunu tehdit olarak algılayıp size saldırabilir. Sokaktasınız, gecenin bir vakti veya gündüz e, köpekle karşılaştığınız zaman tersi istikamette yürümenizde fayda var. Bir. İkincisi, mümkün olduğunca göz teması kurmayın. Bu köpek hayvanı sinirlendirebilirsiniz. Ee, onun dışında kafanızı çevirin. Ee, çok fazla göz teması, teması kurmamaya çalışın. Bu şekilde atlatmaya çalışın. Ee, onun dışında korunabilmek için şey yapılabilir. En önemli şey köpeklerin rehabilite edilmesi. Burada büyük yük yerel belediyeleri düşüyor. Yerel belediyelerin işte rehabilitasyon merkezleri var. Başıboş sokak köpeklerinin toplanması gerekiyor. Kısırlaştırılması gerekiyor. Bu şekilde. Kısırlaştırma nesillerinin tükenmesine sebebiyet verebilir ama bunun dışında herhangi bir alternatifimiz yok. Şu anda en güzel yöntem kısırlaştırılması. Yani bu şekilde biliyorsunuz yoğun olarak Urfa'da yaşanan, daha doğrusu dünyanın her yerinde yaşanan, özellikle Afrika ülkelerinde bildiğiniz kuduz vakaları mevcut. Korunmanın en etkili yolu aşı. Yani bunu da kim organize edebilir? Yerel belediyeler. Yani yerel yönetimler bunu organize edebilirler. İşte barınaklarda ya da aşı temini yapabilirler. Bu şekilde. Yani sokak köpeğiyle ola ki hasbelkader bir ısırık söz konusu oldu. Muhakkak en yakın sağlık kuruluşuna başvurup aşı olmanızı tavsiye ederim.
sekiz ve on iki yaş arası çocuklarımız köpeklere yaklaşımları konusunda eğitilmeli. Yani anne baba tarafından tabii ki de. Saldırı ya da vesaire şiddet falan yapılmamalı ki karşı taraftan da kötü bir şey görünmesin. Uzak durulmalı, neye göre davranılmalı, bunları da eğitim önemli.
Özellikle kuduz tüm memelilerde bulunan viral bir hastalık olduğu için herhangi bir tedavisi de yok. Köpek ısırığıyla maruz kaldığınızda kuduz virüsü salyada bulunuyor. Tırmık ısırık yoluyla bulaşıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün bununla ilgili çalışmaları var. Yine aynı şekilde başta belirttiğim gibi yerel belediyelerin rehabilitasyon merkezleri var. Daha yoğun ve sıkı bir şekilde çalışılırsa önlenebilir. Yani tek suç köpeklerde ya da kedilerde, hayvanlarda değil yani. Biz de onların yaşam alanlarını tehdit ediyoruz.
Peki köpeğin kuduz olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Şimdi köpeğin kuduz, kuduz şu şekilde. Kuduz çok semptom gösteren bir hastalık değil. Yani semptom gösterdiğinde birkaç gün içinde insan ya da hayvan e, ölüyor zaten. E, kanda bunu tespit etmek çok zor, çok güç. E, şimdi kuduz beyne yerleştiği için e, kesin teşhis ölümden sonra beyinden alınan numunelerle ortaya koyulabiliyor.